Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Sierra 7 bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Sierra 7'ın ikinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sierra 7'ın ilk bölümünde ana karakterimiz 8 yıl operasyonlardan uzak kalması sebebiyle bir eğitimden geçmişti. Eğitimi tamamladıktan sonra da güvenli eve baskın yapmıştık. Oradaki militanları falan tek tek alt etmiştik. Ardından işte oradaki silahların bir kısmını ele geçirmiştik vesaire. Şimdiki hedefimiz de depoya gitmek olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Tabii yeni yeni başladığımız için seriye görevlerde falan bir videoda iki görev falan arada yapacağım böyle. Sonra oyunun süresi uzayacağı için ona göre bir denge belirleyeceğim arkadaş. Onun bilgisi tekrardan vereyim diyerekten. Daha fazla Sierra 7 bölümlerinin videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten depodan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ana silahlara bakalım. Bakalım hocam. O Uzi. Severiz. Yani biz koskoca operasyoncu olarak bir gangster silahı kullanmak bizim için tam bir devrimci hareketi bu arada. Tam bir devrimci hareketi. Tamam, basit şeyleri öğrendi, tebrikler falan. Bakalım ne diyor? İstihbarat militan silahlarının bu depolama testinden geldiğini doğruladı. Güvenli alandaki adamlar bu birimden tarafından ateşli silahlarla silahlandırıldılar. Tüm tehditleri temizle. Okey.
Sending in Sierra 7.
Sierra 7 gönderiliyor. İyi haber. İkinci Glock'ların nereden geldiğini takip edebildik. Glock. Milislerin güvenli alandan uzak olmayan bir silah depolama birimine sahip. Anlaşıldı. Plan ne? Şimdi depolama alanını kontrol eden dronlarımız var. Hangi konumdasın? Şu anda güvenli alanın yanındayım. Seni gezdireceğim. Sıkı dur. Hadi şu depoya saldıralım. Hazır olacağım. Sierra 7 kaçar. Birader, telefonuna bak. Bu ne lan şimdi? Neden mesaj gönderiyorsun bana? Yan yanayız zaten. Sesli konuşma. Sanırım burada biri var. Kulağına sıçayım senin dostum. Duymuyor musun şunu? Lanet olsun. <laughs> Lan çok iyi ya. Ya lanet olsun, çok iyi ya. Bu arada normalde reklam izlemem gerekiyordu ama oyun sağ olsun bize kaynak sağladı. Bedava. Neden olmasın? Depolarından gelecek tüm tehditleri temizle. Anladım hocam. Bu arada ben tek mermi yaparım. Oğlum vursana ha. Boşu boşu iki mermi yedim yerdekinden ya. Tabi Uzi kullandığımız için malum düzgün bir headshot atmamı beklemeyin arkadaşlar. Ara ara atarız tabi de. Görüyorsunuz değil mi? Silah acayip sallanıyor. Acayip sallanıyor yani. O kadar alakasız yerlere sıkıyor ki Uzi. Silahımı geliştirmem da geliştirmem değil, silahımı değiştirmem gerekecek ileride.
Oğlum vur lan hadi vur vur. Tamam şey yapacağım ya. 4 mermi sıkacağım ya. Tam 4 mermi sıkacağım ya. Tam böyle oluyor. Tam böyle oluyor. Uzi kullanıyorsun anasını satayım. Tabii ki de tekli mermi atlayacaksın. Dörtlü sıkacaksın ki garantiye çat atacaksın. Mermi israf etmeyi sevmiyorum ondan dolayı. Neyse headshot ata ata gidiyoruz abi. Nice. Kesinlikle fark yarattı şu anda. Kesinlikle fark yaratıyor şu anda. Ups, mermi bitti. Mermi bitti. Tamam headshot. Sen de yat aşağıya. Nice. Sen de gel kardeşim. O pompalıyı suratımdan çek. O pompalıyı suratımdan çek abi. Pompalıdan korkarız abi. Zaten canım az. Çok hasar yedim. Çok vurdular beni. Oha, o dozi kullanıyordu. Sen de öl. Tamam mıdır? Oh.
Area clear. Nice job, Sierra.
Eyvallah hocam. Her zamanki gibi harika bir iş çıkardın. Söylemeliyim ki tetiği çekmek bu işin eğlenceli kısmı. İstihbarat ile birlikte harika iş çıkarıyorsun. Meyvesini almışa benziyoruz. Artık militanları silah deposuna ele geçirdik. Hayırlı olsun, biraz kolay oldu ama. Acid Mike'ı şehre getirmelerini bekliyoruz. Acid Mike hala silah işinde mi? Silah tedarikçi Acid Mike'ın militanların en iyi seçeneği olduğunu düşünüyoruz. Adamlarımız depoda temizlik yapacak. Üste dön Seven. Anlaşıldı. Evet, bu görevi tamamladık abi, güzel.
Mission accomplished.
Görev tamam, kazandık evet. Tamam, 200. Kafadan isabet içinde 20 taneyi açtığımız için de buradan da bir 300. Ben buraları tekrar tekrar oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bir yerden sonra bu görevleri tekrar oynayıp yıldız kazanmanız gerekiyor. Bu arada rütbe 2'ye ulaştık. Hayırlı olsun. Bu da yeni silahları falan, yeni ekipmanları alabileceğimiz anlamına geliyor ve ufaktan da bir ödüllendiriliyoruz her bir seviye için. Tamam abi, güzel. Nereye açtık biz şu anda? Apartmanı açtık abi. Bir geri gidelim abi. Bir geri gidelim abi. Ben size bir şey göstereyim. Alın size bir eğitimi tekrardan yapalım ama bu sefer kolay modda olarak. Ama önce park alanını bitirmemiz gerekiyormuş. Tamam o zaman. Tekrar tekrar oynayamıyormuşuz yani orayı. Ha, anladım. Ana hikayede ilerlememiz gerekiyor. Tamam, olur. Senin için özel bir teklifimiz var. Yok hocam, kalsın. Kaç para acaba? Çok merak ettim ama. İnternet yok oğlum. Niye? Nasıl alacağım ki zaten? Boş ver abi, boş ver. Tamam, hazır de. Hedefin bitişik apartmanda. Onu çıkarmak için uzun menzilli silah kullanman gerekecek. Bulunduğun binayı temizle ve hedefe atış yapabileceğin bir atış pozisyonu bul. Tamam, okey. Yetenek seti gerekli. Tamam. Yakın dövüş eğitimin harika geçti. Uzun menzilli bir silah sistemiyle aran nasıl bir bakalım. Bu eğitim bir keskin nişancı tüfeğini daha rahat kullanmanı sağlayacaktır. Bu eğitim kursu tamamladıktan sonra Brest sana uzun menzilli silahlar gereken görevler verirken senden daha emin olacak. Yetenekleri onlara göster. Anlaşıldı Sierra 7. Anlaşıldı. Hadi bakalım, let's go.
Hadi bakalım sniper kullanmayı öğreneceğiz. Keskin nişancı tüfeğiyle tanış. Tanıştım hocam, merhaba, ben keskin nişancı tüfeği. Sen de Sierra 7 olmalısın. Evet hocam, sıradaki görevlerde beraber iş yapacağız. Tabii efendim. Tabii efendim. Bu arada aynı Lone Wolf'taki gibi keskin nişancı kullanma olayı. Aynı Lone Wolf mantığı. Tıpatıp aynı hatta. Hareketli nesneleri vur falan. Tamam. Ben zaten bu işlerin ustası olduğum için keskin nişancı HoffAdam olarak. Tamam, neye vuruyoruz? Uyduyu vuruyoruz. Bu da checkpoint noktası oluyor arkadaşlar genellikle. Bu da checkpoint oluyor genellikle. Canlı düşmanla nasıl başa çıkacağını öğrenmek için zamanı geldi. Düşmanın ölümüne tanık olması izin verme. Alarmı çalacak. Okey. Zaten Lone Wolf mantığı diyorum ya. Lone Wolf mantığı abi. Buralarda bir yerde bir cam şişe oluyordu genellikle. Hatırladığım kadarıyla. Neyse bir headshot atalım önce şuna. He tamam, zaten hareket etmiyordu, okey. Yani canlı ama tam olarak canlı değil yani. Yarı canlı. Okey abi. Bir tane daha deneyelim. Okey. Dikkat dağıtıcılar. Ha işte bahsettiğim olay. Şu işte. Her keskin nişancı tüfeği kullanacağımız zaman böyle dikkat dağıtıcılar oluyor ki fark edilmeyelim abi. Şunu vuruyorsun sonra. Ondan sonra dikkat dağıttığımız düşmanı indiriyorsun. Tamamdır. Full headshot bu arada. Dikkat etmediyseniz eğer. Hadi bakalım. Anlaşıldı. İyi iş çıkardın. Senden kötü bir performans beklemezdim zaten. Artık uzun menzilli silah gerektiren operasyonlar için hazırsın. Anlaşıldı. Hadi yapalım şunu.
Mission accomplished.
Bu görevi de tamamlamış olduk teknik olarak. Artık keskin nişancı tüfeği kullanımına gereken görevleri üstlenebilirsin. Eyvallah hocam, eyvallah. Da yani ben neyse abi, ben devam edeyim ya.
Sending in Sierra 7.
Devam et abi, devam et. Bir görev daha yapalım, ondan sonra videoyu sonlandırırız. Depoyu kontrol eden biri militanlara giden silahların çoğunun önünü kesti. Dişsiz yılana dönüştüler yani. Şehre yeni bir yılan davet edebiliriz. Plan şehre de o zaman. Sanıyoruz evet, bilgi toplamaya çalışıyoruz. Ama gizli ajanlarımızdan birinin ateşli silah satmasına benziyor. Militanların silah tedarik deposuna bizi götürdü. Artık silah yollarını kestik. Onlar Acid Mike ile çalışmayı deneyecek. İyi, Acid Mike'ın ölmesi gerekiyor ve bunu yapacağım için mutluyum. Yaklaştık Seven. Umudunu yükseltmek istemiyorum ama sanırım Acid Mike'ın tetiğini çekeceksin. İşe yarar planın var mı? Acid Mike'ı takip eden güvenlik ajanlarımız var. Her an ayağa kayabilir. Yani bakalım. Acid Mike, ben Emin. Dinliyorum Emin. Baskına uğradık. Sierra ekibi 50 numaralı depolama alanını kontrolüne ele geçirdi. Militanlar seni tutmak istiyorsa silahlarıma ihtiyacın olacak. Buluşabilir miyiz? 2 gün içerisinde orada olacağım. Hadi bakalım. Senin için iyi haberlerim var Seven. Anlaşıldı, ben buradayım. Acid Mike yarın AO'ya gidiyor. Harika, bana detayları ver.
Ama Eamon silah tedarik edemezse militanlar adamı ortadan kaldıracak. Eamon'ın deposunu kontrol altında tuttuğumuz için Acid Mike silahlarına güvenmek zorunda. 93 numaralı binanın kuzey koridoruna bir toplantı yaptılar. 93 mü? Kahretsin, bu taktiksel bir kabus. Evet, plan geliştirmeye çalışıyoruz. Uzun menzilli bir silahla bina 96'ya girebilirsem tüm kuzey koridorunu kapatabileceğime eminim. İstihbarat Eamon'ın adamlarının 96'da olacağını söylüyor. Sorun yok. Bu işe yarayabilir. Beklemede kal. Tamamdır. Teçhizatların Sierra 7 yeşil ışık. Hadi bakalım, let's go. Yavaştan başlıyoruz. Let's go. Keskin nişancı pozisyonu için alanı temizle. Temizleriz hocam.
Good luck.
Hadi bakalım, let's go. Bir de vurabilsem. Lan öl. Allah Allah. Yanından geçiyor sürekli. Uzi'den nefret ediyorum abi bu oyunda ya. Uzi çok işlevsiz bu oyunda. E tabi ilk silah gayet normal de. Düşman. Kahrolsun pis düşman. Öl. Sen de öl. Mermim bitti bu arada. Hayır, mermim bitti. Oh. Var ya, kuru sıkısı patladı resmen. Patladı ama mermi gitmedi abi. Lan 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 lan. Lan ruh hastasına bak. Bas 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 bas. Bas. Yat lan aşağıya. Ruh hastasına bak ya. Bir de beni assassinleyecek. Assassin's Creed misin lan sen? Hayırdır? Sen de öl. Hayırdır kardeşim? Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz lan? Koskoca Sierra 7'ım ben. İstediğiniz kadar uğraşın, beni öldüremezsiniz. Oha oha. O acıtır. O acıtır hocam. O acıtır. Bu arada şarjörüm bitiyor ha. Hayırdır lan, niye yere yatıyorsun? Yanlışlıkla şarjör doldurdum bu arada. Mermim bitiyor. Mermim bitiyor abi. Dikkatli kullanmam lazım mermilerimi diyeceğim de. Kullanamıyorum ki. Kullanamıyorum abi. Aman aman aman. Sık. Geber. Ruh hastası gibi şarjörü boşaltıyorlar ya bir de üstüme. Tutturamıyorlar da. Tabi bunun zorlukla alakası var daha çok. Tamam. Herhalde bittiniz. Yok, bitmemiş. Şimdi bittiniz. Evet, bitti oh. Var ya, mermim bitmek üzereydi var ya, kafayı yerdim ha. Kahretsin, Acid Mike kuzey koridorunda değil. Bekle. Bir fikrim var. Bunun Acid Mike'ın erkek kardeşi olduğunu istihbarattan doğrula. Beklemede kal. Kimlik onaylayan bu Acid Mike'ın kardeşi. Yok artık. Hedefe atış yapmak için izin istiyorum. Neden? Ne düşünüyorsun? Acid Mike'ın kardeşini gebert. Acid Mike kaçsın, çıkış yolunda onu yakala. Panik yapacak. Anlaşıldı Seven. Park alanına Acid Mike ateş edeceğiz. Acid Mike koşacaktır. Acid Mike'ın kardeşini öldürdüğünde park alanına doğru acele et. Düşmanlardan hiçbirini alarma geçirmediğine emin ol. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Nereden başlayacağız şimdi? Senden başlayalım hocam. Tamam, doğru hedefmiş, tamam. Allah'tan doğru hedef. Seni de ortadan kaldıralım. Tamam, güzel. Sonra camdakini yani şunu vurmaya kalkarsam büyük ihtimal cezalandırılacağım. O yüzden şunu indireceğim. Zaten checkpoint. Dediğim gibi uydular checkpoint sağlıyor. Herhalde adam telefonla uğraştığı için fark etmez diye düşünüyorum en azından. Evet, Acid Mike'ın kardeşi GG. Tamam, sen de öl. Kolaydı abi. Gram zorlanmadım. Eforsuz. Full headshot. Nice. Çok güzel abi.
Area clear. Nice job, Sierra.
Eyvallah hocam, eyvallah, teşekkürler. Uydu TV kullanıyor. Bu çok zekiceydi. Acid Mike kardeşinin cansız bedenini bulduğunda kaçmaya çalışacak. Histeri yaşayacak. Şimdi parka gidiyorum. 1093 nolu binadan çıkmanın tek yolu bu. Hazır ol. Eamon adamlarını Acid Mike'ı korumak için hazırlayacak. Sorun yok Seven. Seven çıkar. Seven kaçar. Evet sevgili arkadaşlar, videoda 14 dakika olmuş. Yavaştan bu bölümü burada sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada seviye 3 olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Terfi aldık tekrardan. Çok güzel. Başka ne diyecektim lan ben unuttum ha. Ha neyse. Şey diyecektim. Aynı zamanda başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olmak için kanalımıza oynatma sitesine göz atabilirsiniz diyerekten. Bir sonraki bölüme kadar, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.